Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün askerlerinin çocukları, fakirlerin çocuklarıdır. Memurların, işçilerin çocuklarıdır. Bir tane milletvekilinin çocuğu şehit olmuş. Neden? Neden?
Çünkü benim oğlum Çanakkale'de savaşmadı. İnönü'de savaşmadı. Anafartalarda savaşmadı benim oğlum. Benim oğlum neydi belirsiz bir savaşın içinde. Benim evladım şehit değil. Çünkü savaşa gitti. Adına savaş diyenlere de lanet olsun.
Türkiye'de Cumhurbaşkanından Başbakanına, Genelkurmay Başkanından generallere kadar birçoğunun çocuğu veya akrabasının sahte çürük raporlarıyla askere gitmediği veya torpille çoğunlukla Ankara'da ve Batı illerinde askerliklerini yaptığı ortaya çıktı. Türkiye Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'ın büyük oğlu Ahmet Burak Erdoğan aldığı çürük raporuyla askere gitmedi. Burak Erdoğan 2000 yılında Kasımpaşa Deniz Hastanesi'nden aldığı raporla çürüğe ayrıldı. Erdoğan'ın oğlu Ahmet Burak Erdoğan dönemin baştabibi Tuğamiral Vehbi Alpman'ın imzaladığı rapora dayanarak askerlikten kaçtı. Raporda Burak Erdoğan'ın testis kanseri tedavisi gördüğü belirtilirken Erdoğan'ın böyle bir tedavi gördüğüne dair herhangi bir bilgiye ulaşılamadı. Türkiye Başbakanlarından Tansu Çiller'in oğlunun askerlik macerası ise daha ilginç. Mert Çiller tam da annesinin yalısının karşısında askerlik yaptı. Türkiye'de özelde politikacılar, genelde generaller çocuklarını ya da yakınlarını rahat askerlik yaptırmaya çalışıyor. Acaba paşaların çocukları ya da yakınları nasıl askerlik yapmışlar? Raporlara göre Türk generallerinin çoğunun çocuğu veya yakını ya çürük raporu almış ya da hiçbiri askerliğini Ankara'nın doğusunda yapmamış. Her gün ölüm haberlerinin geldiği Sirnak, Şemdinli, Hakkari, Yüksekova, Dağlıca gibi bölgelerin paşa yakınlarının dağıtım listesinde esamesi bile okunmuyor. Paşa çocuklarının çoğu askerliğini ya Ankara'da ya da Batı illerindeki 5 yıldızlı ordu evlerinde tezkere almışlar. Güney Kürdistan'a askeri harekatın yapıldığı şu günlerde bu liste çok özel bir anlam taşıyor. Türk generalleri çoğunlukla Kürdistan'dan gelen asker cenazesi törenlerinde bol keseden intikam yemin ederken çocukları ya askerlik yapmadı ya da Ankara'da babalarının dizinin dibinde askerlik yaptı. Peki ya bu generaller yakınları ne zaman ve nerede askerlik yaptı? Medya savunma alanlarına yönelik hava saldırısıyla 5 gerillanın yanı sıra sivil ölümlere de neden olan ve o gece rahat uyudum diyen Türk Genelkurmay Başkanı Yaşar Büyükanıt 9 isimle listede ilk sırada.
Büyükanıt'ın damadı Ercan Caymaz kısa dönem askerliğinde acemiliğini İstanbul Levazım Okulu ve ustalığını da Ankara Muhabere Deposu'nda yaparken, damat kardeşi Erhan Caymaz ise yedek subay olarak acemiliğini Ankara'da Deniz Kuvvetleri Komutanlığı Karargahı'nda ve ustalığını da İstanbul Deniz Harp Akademisi'nde tamamlamış. İstanbul aynı zamanda Caymaz kardeşlerin ikametgah adresi. Büyükanıt'ın yeğeni Nuh Nihat Gürmarmara askerliğini Konya ve Ankara'da, yeğen Ahmet Burak Gürmarmara Hatay ve Ankara'da, yeğen Haydar Mert Mete Sivas ve Ankara'da, yeğen Yunus Ozan Gürmarmara hem ustalık hem de acemiliğini Balıkesir'de, yeğen Onur Büyükanıt Aydın ve Çanakkale'de, yeğen Sırrı Cem Gürmarmara Ankara ve Edirne'de, yeğen Kadir Serhunsa Hatay ve Muğla'da yapmış. Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral İlker Başbuğ da 3 yakınıyla askerliğini batıda yapanların listesinde yer alıyor. Başbuğ'un yeğeni Aykut Çarmıklı İstanbul ve Kocaeli'nde, yeğen İskender Özkuş'sa hem acemilik hem de ustalığını Ankara'da yapmış. Başbuğ'un teyzeoğlu Ardan Erse İzmir ve İstanbul'da askerlik yapmış. Tabi askerliğin yapıldığı yerlerin çoğunun askeri okulları olması dikkat edilecek diğer bir husus. Genelkurmay 2. Başkanı Orgeneral Ergin Saygun'un oğlu Tolga Saygun kısa dönem yaptığı askerliğini İstanbul Piyade Okulu ve Ankara Sahil Güvenlik Komutanlığı'nda tamamlamış. Korgeneral Hayri Güner'in oğlu Tolga Güner hem acemilik hem de ustalığını İstanbul'da kısa dönem olarak yapmış. Güner'in damadı Oğuz Küçük Seyhan ve yeğeni Onur Güner askerliklerini Ankara'da yapmışlar. Güner'in diğer yeğeni Koray Güner ise İzmir ve Kocaeli'nde askerliğini yapmış. Korgeneral Hasan Memişoğlu'nun oğlu Mehmet Memişoğlu hem acemi hem de ustalığını Ankara'da kısa dönem olarak yaparken aynı isimli iki yeğeni Cem Kuntlar İzmir ve Hatay'da tamamlamış. Diğer yeğen Muzaffer Memişoğlu Hatay ve Kocaeli'nde yapmış. Türkiye Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün başörtülü eşinin elini sıkmamak için kırmızı halının öte yanına geçen Korgeneral Aslan Güner'in tam 9 yakını ya çürük almış ya da Ankara'da görev yapmış.